Merhabalar arkadaşlar, İğne Oyaları Naşide YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu görmüş olduğunuz tatlı güzel renklerimle sizlere yepyeni gösterişli muhteşem bir oyanın anlatımını yapacağım. Kendimce uyarladım. Sizler de yapın, deneyin. Çeyizlerinizde, bohçalarınızda bu güzel tatlı modelimi bulundurun arkadaşlar. İplerimi Instagram'dan Tesbih Örtü Dünyası sayfasından güvenle alabilirsiniz. Bu sayfada el işiye dair bütün malzemeleri de bulabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım böyle tatlı güzel modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelik ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarıma da buradan çok çok teşekkür ederim. Modelimin yapımına geçelim. Merhabalar arkadaşlar, İğne Oyaları Naşide YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu görmüş olduğunuz tatlı güzel renklerimle sizlere yepyeni gösterişli muhteşem bir oyanın anlatımını yapacağım. Kendimce uyarladım. Sizler de yapın, deneyin. Çeyizlerinizde, bohçalarınızda bu güzel tatlı modelimi bulundurun arkadaşlar. İplerimi Instagram'dan Tesbih Örtü Dünyası sayfasından güvenle alabilirsiniz. Bu sayfada el işiye dair bütün malzemeleri de bulabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım böyle tatlı güzel modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelik ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarıma da buradan çok çok teşekkür ederim. Modelimin yapımına geçelim. Bugünkü modelimin de yapımına geçelim arkadaşlar. Bu şekilde zürafamı kendi rengiyle hazırladım. Şöyle yeşil rengimle de e, şuralarına yaprak yapıp şu üç kiprimin içine de modelimi çalışacağız. Üzerine kiprimin. Şu arada ben on tane zürafa yaptım. Tabi buradaki sayıyı sizler şu ilk yaptığınız zürafanın büyüklüğüne küçüklüğüne göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada iki tane zürafa yapalım. Şimdi bu ipimi geri zürafamın içine alıyorum. Bu şekilde. Tekrardan ipimi ikinci zürafamın üzerine şöyle geri alıyorum.
Bu tarafa tekrardan geliyorum. Üzerlerine batarak yine zürafa yaparak. Şimdi bu ipimi tekrardan geri alıyorum. Aynı şekilde arkadaşlar. Şöyle zürafa yapıyorum. Tekrardan ipimi geri alıyorum. Buraya tekrardan bu şekilde batıyoruz. Yaprağımın tabanını bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde burayı hazırladım. Şimdi bu ipimi şu zürafamın içine atlayarak şu ortadaki zürafa kalacak. Şöyle buraya köprü oluşturuyoruz. Bu şekilde. Şimdi hemen kipriğimi yapıyorum. Dip kısmına getirelim kipriğimizi tam. Şöyle çekiyorum dip kısmına. Üzerine alıyorum. Buraya yaprak yapalım. Evet, bu şekilde yaprağımı hazırladım arkadaşlar. Şimdi buraya üç tane kiprik yapalım aynı boyutta. Şöyle ayarını yaparak yandaki kipriğimizi yaparken de hemen ilk yaptığım kipriğime şöyle tutalım arkadaşlar boyunu. Sonra iyice çekelim. Şimdi ilk yaptığım yapraktan yine yapacağız buraya. Bir tane kiprikle başlayarak üzerine alalım.
Evet, buradaki yaprağımı da tamamladım arkadaşlar. Şimdi hiç ipimizi kesmeden hemen şuradaki zürafamıza ineceğiz. Şöyle inerken ayarını yapalım. Şimdi bu arada yine on tane zürafa yapacağız. Evet, modelimin ilk aşaması bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Modelimin tamamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Böyle herkesin yapabileceği tarzda. Yapımı da çok kolay. Hemen şimdi ilk kipriğimin içine bu ipimizi tutturalım. Buraya üç tane aynı boyutta kipriğimi yapacağız.
Bu şekilde üç tane kipriğimi hazırladım arkadaşlar. Şimdi bu ipimi şöyle tutup kipriklerimi iç içe geçirdim şu şekilde. Şimdi bunu şöyle çift düğümle yukarı doğru alalım. Bu şekilde. Hemen buraya bir tane küçük kiprik yapalım. Şimdi üzerine tekrardan ipimi alıyorum. Tekrardan buraya geri batıyoruz. Şimdi bu rengimle şurayı da yapacağız. İki tane olacak. Ortadakini de açık rengimle yapacağız. Şimdi ortadaki açık rengimle yapalım. Şu ipimi önce alayım. Yine aynı şekilde arkadaşlar burayı da aynı boyutta yapalım.
Böyle üç tane kipriğimi hazırladım. Şimdi ipime yine şöyle bu üç kipriğimi topladım. Şöyle yukarıdan birleştiriyoruz. Evet. Burayı bu şekilde tamamladık. Şimdi şuradaki sarı kısmımızı yapalım arkadaşlar. Şurada bir tane zürafam var. Bu tabi sizlerin isteğinize kalmış. Bu şekilde de dilerseniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben sizlere fikir olsun diye bir de böyle yapmak istedim. Sarı rengimle hemen şuraya ipimi tutturalım. Buraya üç tane küçük küçük kiprik yapacağız. Yani sık iğne gibi olacak, küçük. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, modelimin tamamı bu şekilde olacak. Ben hepsini tamamlayayım. Bu güzel modelimin fiyat kısmıyla tekrardan geleyim. Bugünkü modelimin de sonuna geldim. Çok şık, zarif, gösterişli, herkesin yapabileceği tarzda bir oyam oldu arkadaşlar. Ben severek, beğenerek hazırladım. Ee, sizler de yapın, deneyin. Çeyizlerinizde, bohçalarınızda bu güzel tatlı modelimi bulundurun. Şöyle de bakalım.
Arası çok sık oldu derseniz arkadaşlar şuradaki zürafa sayısını biraz artırabilirsiniz. Ee, hemen modelimin fiyat kısmına da geçelim. Bu sıklıkta yaparsanız en az bin yüz bin iki yüz T L arası başlamalı. Ee, her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, e, iğne oyası fiyatı verirken işçiliğinize göre ben size ortalama fikir amaçlı bir fiyat söylüyorum. Ee, iğne oyasında işçilik önemli. Herkes kendi işçiliğine göre aşağı yukarı fiyatını belirleyebilir. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım böyle tatlı güzel modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelik ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.